İş Kapısı kanalımıza hoş geldiniz. Takdir edersiniz ki teknoloji hayatımızın her noktasına nüfuz etti. 7'den 70'e milyonlarca kişi teknoloji ve teknolojik aletlerle tanıştı, hatta kaynaştı. Herkesin elinde telefon, her odada bir televizyon, çocukların elinde tablet, büyüklerin elinde kumanda bulunuyor. Milyonlarca kişi her gün teknolojik ürünler alıyor veya alma planları kuruyor. Bu nedenle teknolojik ürünler satan mağazalara büyük önem veriliyor. Türkiye'de vatandaşların büyük ihtiyaçlarını karşılayan şirketlerin başında MediaMarkt firması gelmektedir. Yüzlerce mağazası, binlerce ürünü ile öne çıkan firma önemli bir istihdam kapısıdır. Peki MediaMarkt nedir? Kimindir? MediaMarkt personel maaşları ne kadardır? Bu soruların cevapları videomuzda sizlerle. İyi seyirler. MediaMarkt firması elektronik ve teknolojik ürünlerle bunlara bağlı yan ürünler satan bir şirkettir. 1979 yılında Almanya'da kurulan firma yıllar içinde önemli ölçüde büyümeyi başarmıştır. Günümüzde tüm dünyada 1000'i aşkın mağaza, şirket 20'den fazla ülkede faaliyet göstermektedir. MediaMarkt firmasının Türkiye ayağı ilk mağazasını 2007 senesinde Ümraniye'de açan firma kısa sürede diğer şehirlerde de şubeleşmiş ve yüzlerce insana iş fırsatı vermiştir. Ülkemizde 25'ten fazla şehirde 70'ten fazla mağazası olan firma binlerce çalışanı ile milyonlara başarılı ve özverili bir şekilde hizmet vermektedir. 30 milyar euroya yakın cirosu bulunan firmanın bünyesinde 100 bine yakın personel istihdam edilmektedir. Firma, Türkiye'nin en büyük teknoloji ve elektronik ürünler satan şirketlerinin başında gelmektedir. Hemen hemen her büyük şehirde şubesi bulunan firmada çalışma şartları zorludur. Çünkü her gün mağazalara binlerce kişi akın eder. Çalışanlar saatlerce ayakta çalışır ve müşterilerin sonu gelmeyen sorularına cevap verir. Ayrıca mağaza ve ürün güvenliği, reyon düzeni, mağaza temizliği, müşteri ilişkileri gibi konularla ilgilenirler. Peki MediaMarkt çalışma saatleri nasıldır? MediaMarkt genel olarak alışveriş merkezlerinde bulunmasından dolayı vardiya sistemi ile personel çalıştırmaktadır. Yarı zamanlı ve tam zamanlı olarak personel çalıştırmakta olan MediaMarkt mağazaları genel olarak sabah 10 akşam 10 arasında hizmet vermektedir. Firmada günlük çalışma saat ortalama 9 saat olarak uygulanır. Personeller bu sürenin içerisinde yemek molasına çıkarlar, çay, ihtiyaç ve tuvalet molası gibi molalara da çıkabilirler. Mağazalarda vardiya sistemi bulunur. Kimin hangi saatlerde çalışacağına mağaza müdürü karar verir. Peki MediaMarkt'ta iş başvurusu nasıl yapılır? Firmaya iş başvurularını firmanın kendi resmi internet sitesi başta olmak üzere kariyer sitelerinden başarılı bir şekilde gerçekleştirebilirsiniz. Ayrıca şubelere fiziksel olarak başvuru yaparak da iş başvurusu yapabilirsiniz. İlgili başvuru linklerini sizler için açıklamalara ekledik.
Şimdi gelelim en önemli konuya. MediaMarkt maaşları ne kadar, yol ve yemek ücreti var mıdır? MediaMarkt çalışanlarına maaş konusunda oldukça başarılı bir politika uygulamaktadır. Firmanın maaş politikasının merkezinde asgari ücret bulunmaktadır. Firmada işe yeni başlayan ve deneyimi olmayan personellere asgari ücret artı sosyal haklar şeklinde imkanlar sağlanırken deneyimli personellere asgari ücretin üstünde bir maaş artı sosyal haklar üzerinde imkanlar verilmektedir. MediaMarkt satış görevlileri, kasiyerler, personeller ortalama asgari ücret üzerinde 300 TL kadar artı bir ücret almaktadır. Mağaza müdür yardımcılarının maaşları ise 4000 lira üzerine çıkabilmektedir. Mağaza müdürü olarak çalışan personeller ise 5-6 bin TL civarında aylık alır. Ayrıca personellere günlük yasal limitler dahilinde yemek kartı olarak 500 TL civarında bakiye yüklenir. Yol ücret veya servis imkanı da sunulur. Üstelik mağazalarda prim yerine geçebilecek ikramiye sistemi de bulunur. Şirket uluslararası arenada faaliyet gösterdiği için uluslararası hukuka uygun hareket eder. Sendikalaşmaya izin veren firma her 3 ayda bir çalışanlara maaşlarının 3'te 1'i oranında ikramiye verir. Yakacak yardımı, okul yardımı gibi ücretler de verilir. Ünvana bağlı olarak özel sağlık sigortası yapılır. Şirket yıllık izin prosedürü çerçevesinde yasal mevzuat tarafından belirlenen izin kullanımı koşulları doğrultusunda çalışanların yıllık ücretli izin hakkı bulunmaktadır. 14+2 şeklinde uygulanır. Ulaşım hizmeti mevcut güzergahlarda bulunan servisler veya yol ücreti ile pozisyonları gereği kişiye özel araçlar şeklinde uygulanır. MediaMarkt hangi pozisyonlarda personel alımı yapıyor? MediaMarkt başta satış temsilcisi, mağaza müdürü, mağaza müdür yardımcısı, takım lideri, danışman, güvenlik, teknik servis gibi pozisyonlarda personel alımı gerçekleştirmektedir. Bunların haricinde firma kendi bünyesinde insan kaynakları direktörü, insan kaynakları uzmanı, yönetici ve yönetici asistanları gibi kadrolarda da alım yapabilmektedir. Videomuzun sonunda sizleri çalışan yorumlarıyla bırakırken herkesin hak ettiği maaşı alarak sevdiği işi yapması dileğiyle kanalımıza abone olarak bildirimleri açmayı ve benzer videolar ve sorularınızı yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Hoşça kalın.